Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte The Facility oynuyoruz. Yanımda Kıvanç var. Hoş geldin Kıvanç.
Hoş bulduk kanka. Bu arada çoğu zaman ben videolarına gelemiyorum canım. Çünkü yani işim var. İşim oluyor. Değil mi Can?
Evet kanka.
Bu arada eğer like atarsanız daha fazla video çekeceğiz değil mi Can?
Aynen. Ve bu arada sen bitsin.
Aynen benim.
Kanka hızlıca yakala insanları da beni de öldürme. <laughs> Kıyak geç beni.
Aynen ben seni öldürmeyeceğim. Diğerlerini öldüreyim yeter.
Abi şuralarda bilgisayar.
Diğerleri nerede bu arada?
Bilmiyorum, benle değiller. Beni gördüğün an öldürme. <laughs> Kapıyı açmam gerek kalmaz böyle arkadaşlar. Arkadaşlar, bilgisayar buldum. Tamam. Arkadaşlar bu arada artık bölümlerimiz gelecek böyle Roblox videolarıyla. Gördüğünüz gibi zaten The Facility biri çekmiştim. Şimdi ikincisini çekiyorum arkadaşlar. Ve arkadaşlar kanal tanıtımlarının gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Ve abone de olmayı unutmayın. Aa, Kıvanç kurtarmayacağım, <laughs> merak etme.
Aynen kurtarma.
Help me. <laughs> Kanka help me. Help me. Help me değil la. <laughs> Abi İngilizceniz yok mu? <laughs> İnsanlar beni güldürüyor ya bu aralar.
Ben bekliyorum ölsün diye ya da başkalarını bulayım ya.
Ben ortadayım, bilgisayar ekliyorum.
Ortada başka biri var mı?
Yok. Aa, error verdim.
Gelirse sö-
Error veren benim.
Gelirse adam söyle.
Tamam. Hackledim mi zaten bilgisayarı?
Diğer kızı da buldum. Abi başlarım böyle şansa ya.
Oh no.
Bu arada bu oyunda bir tane bug var. Sizi yavaşlatıyor.
Aynen. Böyle zıp ebeyken zıpla zıplıyorsunuz ve sonra yavaşlatıyor sizi oyun. Aa, Kıvancı buldum ben.
Merhaba Aycan. Diğer odadaydı. Heh, burası.
Oh no.
Oh no. Oh no.
Burada kapsül var mı?
Yok.
Yok. Nerede kapsül var?
Kalkıyor. Kalkıyor, kalkıyor. Kalktı.
Nerede? Nerede? Nerede?
Hızlan hızlan. Kıvanç arkanda arkanda.
Kız hile. Bu arada kız hile ölmüyor.
<laughs>
Evet.
Hile hile kesin hile.
Aa, vurdum kıza.
Oh no. Oh no. Oh no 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 no.
Bu arada Can nerede? Şey.
Kanka kapsülü vermiyor, göstertmiyor. Yaşasınlar diyor oyun.
Ben de gösteriyor. Buldum, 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 buldum.
Oh no.
Kapsül.
Kapsül.
Diğer adamı da buldum bu arada.
Diğer adam benim kanka.
Hayır hayır diğer. Diğer siyahlı.
Aga bi. Arkadaşlar ölüyor. <laughs>
Kurtardın mı onu?
Hayır kurtarmadım. Ölüyor arkadaşlar. Zavallı kız. Allah rahmet eylesin. Gidiyorum ben buradan. <laughs> Bana noob diyordur şimdi. Kanka şimdi beni öldürebilirsin.
Kanka diğerine de şey yapma.
Beni öldürebilirsin.
Seni öldürmeyeyim, sen kaç.
Hayır kanka öyle oyunun tadı gelmiyor. Sana bir şey dedi adam.
Kesinlikle bana küfür etti.
Aa, şafa. Şafa. Evet arkadaşlar.
Kanka öldüreyim mi seni yoksa sen kaçacaksın mı?
Şafa.
Kanka kaçacak mısın yoksa öldür öldüreyim mi?
Şafa.
Bu arada yukarıdaki e, şeye baksana. E, Chat'e. Adam ne yazmış?
Bak, <laughs> bir daha öyle şeyler gösterme.
Kanka e, sana son kere so- soruyorum. E, öldüreyim mi yoksa kaçacak mısın?
Öldür.
Okey, geliyor.
<sighs> T R Kıvanç git. T R Kıvanç. YouTuber T R Kıvanç git. YouTuber arkadaşlar ama. Beni öldürmeye çalışıyor YouTuber. Anam T R Kıvanç orada. T R Kıvanç orada arkadaşlar. Hemen kaçmalıyım.
Neredesin? Where are you?
Arkadaşlar. Aa. Bug'da kalamam şu an. No God. No God please.
Neredesin?
Arkadaşlar.
Ya Can neredesin söyle.
<laughs> Kaç. Deh tıgıdık deh tıgıdık deh tıgıdık. Karakterime at yapan çocuk. Yeni bölüm.
Neredesin?
Deh tıgıdıktayım ben. Deh tıgıdık deh tıgıdık deh tıgıdık deh tıgıdık. Aga be, burada bir adam donmuş be. Aga be. Fake atacakken Kıvanç beni öldürmeye kalkar. Ya hayır arkadaşlar, bu fakeçi Kıvanç. Kanalına dislike atın.
Eğer like atarlarsa seni kurtarırım. Like atacaklarına söz versinler ama. Like atın.
Like atacaklarmış. <laughs>
Bakın bekliyorum.
Like atacaklarmış.
beş saniye içerisinde, sadece beş saniye ya, alttan like tuşuna basıyorsunuz. Ah bak bastın. Gördüm bastığını. Bu yüzden Can Deniz'i bırakıyorum.
<laughs> Bayağı bırakıyor.
Bırak bak.
Bayağı bırakıyor.
Hamsi gibi orada dur.
Hayır. Öldür beni. Oyun bitsin. Oyun. Oyun bitmesin mi?
Al oyun bitti.
Arkadaşlar inşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Görüşürüz.
Görüşürüz.